Selamünaleyküm dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Dostlar bayağıdır böyle e, civciv çıkımlarına mola vermiştik. Birkaç defa da e, makinamızı yüklediğimiz civcivler direkt böyle sevk olunca falan video çıkmadı. Şimdi bu civcivleri çıkıma alacağız. E, iki partide yükleme yaptım. Biri bir hafta sonrasında çıkacak. E, bir yetmiş tanesi falan. İki parti yükleme yaptım. Şimdi bunlarda e, size göstermek istediğim bir şey var. Parça parça gelecek. Sonrasında belki toparlar. Sonradan hepsini bir video yaparım bilmiyorum. E, toplamda ortalama ana kucağında ne kadar sürede ne kalacak, e, nasıl bakım yapacağız onu göstereceğim. Şimdi başlangıç olarak birinci gün buradan çıktı. otuz beş derecelik ana kucağına alacağız. E, suyumuzun içerisinde e, biraz pekmez var. Bir de e, yemleri önünde o şekilde bir gün kalacaklar. Nasıl bir şekilde ilerleyecek günlerimiz, onların hepsini göstermeye devam edeceğim. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. İnşallah güzel bir çıkım almışızdır. Bismillah. Bu arada yine mavici yüklü. Hadi bakalım, Bismillah. Mavici yüklü. Ee, ben bir hesaba koyamadığım bir şey oldu. Yumurtaları parça yükledim. Bismillah. <laughs> Bu kara fillere. Kız. Nasıl karasın maşallah.
Oy.
Bismillahirrahmanirrahim maşallah. Böyle hadi alalım hemen.
Şunun güzelliğine bak.
iki, dört, değil mi şu?
Evet.
<laughs> altı,
Ay.
sekiz, on, on iki,
Gidiyor, gidiyor, şu gidiyor.
on dört, on altı, bir de on sekiz.
Bir de o şurada var, onu unuttun.
Ha. Bunlar, bunlar yana birazcık şey, on dokuz. Bunlar yana bakacağız, müdahale edeceğiz. on dokuz. Hemen şunları ayıralım. Burada daha çıkan var.
Ay şu hasta.
Hemen bunu böyle indirelim. Bunlar bir daha makineye girecek hemen. Hadi bismillah.
Of maşallah.
Öyle yirmi. Şimdi tekrar gidelim. yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Şunlara otuz bir. Şuradaki maviciler falan ee, dostlar şeyin bir hafta var daha bunların çıkımına. Maalesef hesaplayamadım. Çıkım alırken düşünemedim diye maalesef buraya aldım. İnşallah sıkıntı olmaz. Çıkım alırız. Şurayı boşaltayım. Bunların yarın çıkım günü. Bugün erkenden de çıkımı almış olacağız. Böyle bir deneme de olmuş oldu. Bu yüksek ihtimal çıkanlar, e, çıkmayanlar daha doğrusu, çıkamayanlar şey,
Dolaba koyduklar.
evet, buzdolabına <laughs> buzdolabına yanlışlıkla giren tayfa bunlar.
Yanlışlıkla değil, bilerek.
Bir de <laughs> değil mi, sen koymuştun.
Aynen.
Dostlar buzdolabına girdi buradaki yumurtanın yarısından fazlası. Ee, yar, ya, yarısından fazlası değil, yarısına yakını. Onları da ben her ihtimale karşı attım. Eve yemeğe getirmişim sanmıştı. Eşek.
Ki
Bu arada e, böyle kirlenmişse bu şekilde bırakmanın mantığı yok. Bunu değiştirip yıkayıp öyle ekleme yapacağız. E, makinede zaten yarın o diğer kalan maviciler yarın çıkıma geçecek. Bu arada bismillah. Bakın görüyor musunuz? Şunun ayağında bir sıkıntı var. Bunun ayağıyla ilgili de hemen bir tedavi yöntemi göstereyim. Demin katlanamıyor tam. Ee, bunun için de ayrı bir video çekeyim ben. Bu düzelir. Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Hiçbir şekilde de problem oluşmaz. Bunun tedavisi nasıl olduğunu da ayrı bir videoda göstereceğim. Takipte kalın. Şimdi bunları alalım hemen yerine üşümeden. Şimdilik görüşürüz. Ayrı videoda devam. Değil mi? Ee, dostlar kafes sistemini değiştirmiştim bildiğiniz üzere ana kucağını. Diğer ana kucağının altına tahta yapmıştım. Ee, kötü bir tecrübe oldu bizim için. Altının tahta olması, suyun devrilmesi sırasında hem iş yapayım hem taşımı yapayım.
Sulamak.
Ee, suyun devrilmesi sırasında altı nem yaptı, küf yaptı. Hem civciv kaybı oldu, hem kötü koku oldu. Ee, o yüzden şuraya gösterebilir misin? Şöyle altı ızgaralı şeklinde kesinlikle yapılması gerekiyor. Biz bunu bir denedik. Bu arada artık baştaki o heyecanlı acele edişimlerimizin hiçbir şeyi kalmadı. E, aceleye hiç gerek kalmadı. Sen şimdilik buraya indireyim. Ben senin için ilgileneceğim ayrı şimdi. Biraz da malzemeyi ayarlayayım. Sen öyle yemeğini ye. E, suyumuzda dediğim gibi pekmez var. Sularda farklı bir sistem düşünüyorum yapmayı. E, yani bir sefer yaptım, güzel faydasını gördüm. Filesiz devam etmiştik. E, bu arada dikkatinizi çekti mi? Hiçbir civcivde ıslaklık yok. Acele etmeye gerek yok. E, bugün e, yirmi ikinci günden yirmi ikinci günden yirmi ikinci günden geçtik. Acele etmenin mantığı yok. Biz acele etmiştik. Heyecan yapmıştık. Herkes yani ister istemez zırt pırt kapağını açtık, işte habire bir şey yaptık. Bir problem var mı yok mu gibisinden denedik. Bunlardan e, acelesinden sebebiyetinden ıslak çıkardık, çıkamayanlar oldu vesaire. Gördüğünüz üzere sadece daha bir tane çıkamayan civciv var. Yüksek ihtimal bir iki tane de belki fazladan öyle çıkar. Bundan ötesi yok. Ya kırk üçtü ya kırk sekiz tane yumurtadan çıkan sayı bunlar. Aslında oran düşük değil. O kırk sekiz yumurtanın içerisinde, kırk üç mü kırk sekiz yumurtanın içerisinde kırk sekiz diye yanlış hatırlamıyorsam bunun on beş yirmi tanesi zaten buzdolabı görmüş yumurtalardı. Tam sayısını hatırlayın. Bu videonun devamında ekleyeceğim. on beş tanesi tahminimce ee, şeydi. Değil mi? Doğru hatırlıyorum.
He, aynen.
O civar bir şeydi yani. on beş tanesi, on iki mi on beş tanesi falan ee, buzdolabındaydı zaten. E şimdi böyle bunları hesapladığımız zaman da ortalama düştüğümüzde otuz üç tane falan, üç beş tane file kalmış gibi oluyor. Böyle çok iyi. Ayrıyeten e, şimdi diğer çıkımlara devam etsin. Ben ufak tüyolar vereceğim. Bunun çıkımını nasıl yaptım? Bu videonun sonuna onları da ekleyeceğim inşallah. Şimdi kapatalım. Bunlar biraz ısınsınlar. Şu civcive müdahale edeyim. Dostlar şimdi devamında ne yaptığımı göstereyim. Böyle güzel çıkım aldım ve yumurtalar rahat çıkım oldu. Bu elimde e, sirkeli su. Elinize bir sirkeli suyu birazcık e, çay bardağının böyle dörtte biri ya da dört, işte o civar bir şeyde bunun içerisine dolduruyorum. E, çıkımdan öncesinde yapıyorum ama normalde hani on sekizinci gün çıkımı aldığım zaman da yapıyorum normalde ama şimdi e, makineye açtık, bir nem kaybı oldu gördüğünüz üzere. Normalde nemin bu şekilde olmaması lazım ya. Şimdi ben o nem kaybını önlemek için, yumurtanın kurumasını önlemek için bu şekilde böyle üzerlerine bir sefer böyle bir iki defa böyle bitti, bu kadar. Bu arada buraya da su doldurduk. Ee, buraya doldurduğumuz su da sirkeli su şeklinde. E, sirkeli su dediğim böyle, onda da işte çay bardağının böyle dörtte bir kadar tamamına dolduruyorum. Sirkeli suyun güzel bir özelliği var. Yumurta kabuğunu yumuşattığı için civcivlerin çıkımı rahatlaşıyor. E, bu şekilde nem oranı da yükselttik. Bak gördünüz mü? Kapattığım gibi makinedeki nem oranına bakın. E, hızlı bir şekilde nem oranı toparlıyor. Şimdi ısı da toparlayacak. Yüksek ihtimal nem vozin e, ismi aklıma gelmedi. İşte nem <laughs> ölçme şeyine de <laughs> nem ölçme şeyine de geldiği için böyle hızlı yükseldi. Şimdi bu birazdan bir e, sirkülasyonla toparlayacak. En azından hızlı bir kurumaya girmeyecek civcivler. Bu da güzel olacak. Çok fazla sıkıp e, civciv içerisinde boğmamaya dikkat edin. Ben ona göre kendime göre bir ayarladım. Baktım e, güzel de çıkım olduğu gibi. Bunlar da çıktıktan sonrasında da tamamen bununla ilgili tek e, oturup böyle işte bunlar bunlar bunları yaptık. E, nem çok fazla yükseldi. Şu an onu gösteriyor.
Ee, çok fazla e, yanlışlarım vardı. Onları toparladım. Acele etmelerimi falan toparladım. Bunlarla hepsinin ilgili bir tane video gelecek. Civciv bakımıyla ilgili bir video gelecek. Ee, civcivlerin tamamen bir aylık bakımlarıyla ilgili video gelecek. Tekrardan aşılamayla ilgili videolar gelecek. Ardı ardına e, birkaç tane tüyolarla ilgili video gelecek. Ayrıyeten e, kuluçka makinesini kiraya e, verir mantığıyla yumurtayı yani alıp başkasının yumurtasını alıp para karşılığında çıkartmayla ne kadar para kazanılabilir? Bu tarz videolar da gelecek. Ee, bunun için takip edip bu videoyu da beğenerek, e, abone olarak destek olabilirsiniz. Takipte kalaraktan gelecek videolardan da haberdar olabilirsiniz. Ee, istediğiniz, çekmemi istediğiniz ya da aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Maşallah demeyi de unutmayalım. Sağlıcakla kalın.